Türkiye'deki tekstilin aslında yurt dışından daha çok gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Aslında yeni tarzlar, yeni koleksiyonlar bizde daha çok çıktığını düşünüyorum. Biz bence biraz daha yaratıcı bir milletiz. Yani daha iyi ürünler çıkartabildiğimizi düşünüyorum. Yurt dışında da ilham olabildiğimizi düşünüyorum. Merhaba, ben Samet Tanış, Eyyo Atelier markasının kurucu ortaklarından biriyim. 2017 yılında bu işe başladık. Şu anda kadın giyimde, e-ticarette toptan ve perakende olarak hizmet vermekteyiz. Bütün koleksiyonumuzu kendimiz tasarlıyoruz. Üretimin her sürecinde de kendimiz bulunuyoruz. Burada başarılı olmamızın nedeni 3 kuşak tekstilci olmamız ve tekstilden iyi anlamamız, üretimden iyi anlamamız. Ben tekstille 13 yaşında tanıştım. Benim için çok kreatif bir işti tekstil. Çünkü bir kumaşı, bir materyali insanların giyebileceği bir ürüne çeviriyorsunuz. Bu tarafta biraz daha geliştikten sonra 15-16 yaşına geldikten sonra toptan mağazalarımıza pazarlamacı olarak başladım. E-ticaret tanıştıktan sonra biraz daha bu işi yapabileceğimi ve güncel piyasalarında e-ticaret üzerinden ilerleyeceğini düşündüm. Buraya yatırım yapmaya karar verdim. Önce piyasadan ürün alarak, Merter ve Güngören toptancıların ürünlerini alarak başladık. Burada ürünlerin çekimini yaptık, web sitemize koyduk, Instagram'a koyduk. Buralarda satışlar yapmaya başladık. 2016 yılından itibaren hedefimiz 50 kargoydu. 50 kargo çıktıktan sonra 100 kargo istedim. 100 kargo çıktıktan sonra 200 kargo istedim. Şu an günde 1500 kargo Türkiye'de çıkartıyoruz. Yurt dışında da toptan olarak e-ihracat yapıyoruz. O zamanlar aslında daha kolaydı işimiz. Koleksiyonla ilgilenmiyorduk, kumaşla ilgilenmiyorduk, üretimle ilgilenmiyorduk. Bu taraflarda hiçbir yerinde yoktuk. 10 kişiydik, 5 kişiydik ama şu an 50 kişiyiz. Tabii ki bunun da sorumlulukları çok yüksek. Yani sokak tarzı yaptık. Bu koleksiyonumuz sokak tarzı. Bir ürünü tasarladıktan sonra önüme geldiği zaman çok hoşuma gidiyor. Çünkü kendimden bir şeyler katmış gibi oluyorum. İnsanlar da bunu giydikçe daha da mutlu oluyorum tabii ki. Tabii ki üretim sermayesi çok yüksek bir sermaye. İlk başta 2-3 modelle başladık. Kendi modellerimi tasarlıyordum. 2-3 model tasarladıktan sonra artık bu işin de çok maliyet olarak uygun olduğunu gördükten sonra daha da üretime odaklanmaya başladık. Piyasanın ürünü almayı bırakmıştık tamamen. Sonra ekip arkadaşlarımız eklendi tasarım tarafına, üretim tarafına. Bu tarafı güçlendirmeye karar verdik. Çünkü yıllık bazda gerçekten çok yüksek karlar çıkıyordu. İlk 3 senemizde gerçekten hep ciro, para kazanalım, kargo çıkartalım. 3 senemizden sonra şu an sadece ürün kalitesine ve verimliliğe odaklandık. 100 metrekareden başladığımız süreçte şu an 5000 metrekaredeyiz ve daha iyi yerlere gelmek istiyoruz tabii ki. Türkiye'de Türk bir insanın da güzel bir marka çıkartabileceğini, güzel bir koleksiyon çıkartabileceğini, dünyaya ilham olabileceğini aslında göstermek istiyoruz. En iyi şekilde mükemmele yakın bir ürün çıkartmaya çalışıyoruz. Çekim planlarımızı da ürüne göre ve koleksiyona göre yapmaya çalışıyoruz. E-ticaret tarafında bildiğiniz üzere insanlar dokunamadığı için ürünü görsellerle gösterebiliriz. Görselleri de ürünü en iyi ve en doğru şekilde göstermeye çalışıyoruz. Büyük bir ekibimiz sadece bu konuyla ilgileniyor. Çekim yaparken de bu ürünü nerede giyebileceğini de aslında müşteri bizden görmüş oluyor. Biz her sene bir sonraki seriyi planlamaya başlıyoruz. Bundan bir sene önce de artık yeni Bir seneyi planlamaya başladık. Ürün çeşitliliğini arttırmak, ürünlerin sayısını arttırmak ve yeni bir tarza geçiş yapmak, günlük giyim tarzını da siteye eklemek istedik. Bu süreçte de WorqCompany ile tanıştık. Beraber ilerleme kararı aldık. WorqCompany ile birlikte kumaş alırken, orada büyük bir iskonto sağlarken ters sezon üretimi yapıyoruz. Ters sezonu şöyle açıklayabilirim size. Yazın kışlık kumaşlar, kışın yazlık kumaşlar sipariş vermeye başladık. Bu tarafta da WorqCompany ile bir partner olduk. Eyyo Atelier markasını diğer markalardan ayıran kısmı en güncel ürünü en uygun fiyata üretebilmek. Aynı anda üretip, aynı anda çekim stratejisi, aynı anda koleksiyon, aynı anda web site tasarımı, bunların hiçbirini yapamazsınız, imkansız. Biz 6 ay, 1 sene önceden bunları planlıyoruz. 6 ay, 1 sene önceden nerede çekim yapacağımızı artık planlamaya başladık. Bizim burada yapmamız gereken bence Türkiye'de giyim markaları çıkartabilmek, globaldeki rakiplerimizin karşısında durabilmek. Burada da Türk markaları olarak birbirimize sahip çıkmalıyız ve bu tarafta birbirimizi desteklemeliyiz.